Buyurun.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Ben yine konuyu tarıma çekmek istiyorum. Şimdi e, Halil Daşar Çiftçi Birliği Başkanıyım dedi ama bizim burada resmiyette bir birliğimiz ya da kooperatifimiz yok. E, şimdi yıllardır, yani yıllar öncesinde hem e, Türkiye genelinde hem uluslararası fuarlarda Fethiye domatesi bir markaydı. Ve bu tanıtılırken özellikle Çamköy bölgesindeki seralardaki domatesin lezzeti, Karaçula'daki domatesin parlaklığı şeklinde tanıtılıyordu. Ee, Çamköy'den yıllar önce bir imar geçti. O yüzden bütün seralar söküldü. Bunun da sökülmesinin sebebi çiftçinin girdi maliyetlerinin artması ve para kazanamaması.
Evet.
Biz de bu bağlamda e, bir çiftçi birliği kuralım ya da kooperatif kuralım dedik. Kültür merkezinde defalarca üç yüz beş yüz kişilik toplantılar yaptık. Ee, öğretim üyelerinden, bu daha önce kooperatifçilik yapmış büyüklerimizden akıl aldık. Onlar yol göstersinler bize diye. Ama e, üç yüz kişi toplanıyoruz, imza atmaya gelince otuz kişi imza atamıyor. Ben defalarca anlatmaya çalıştım, büyüklerimiz de anlattı. Büyükşehirimizin bu konuda kooperatifleşme konusunda destekleri var. Fethiye Belediye'miz de aynı şekilde kooperatiflerle çalışıyor, bu konuda destekleri var diye. E, gir-, özellikle girdi maliyetlerini art-, azaltmak için biz burada kooperatifleşmeye gitmek istiyoruz. Şimdi az önce de, e, büyüklerim sordular, Karaçula'da on sekiz geçecek mi, imar geçecek mi diye. E, bütün çiftçiler şu anda bu on sekizi imarı bekliyor Karaçula bölgesinde. Biz Çamköy'ü zaten kaybettik. Eldirek'te de yani yer kalmadı neredeyse. Karaçula'daki bütün çiftçiler şu anda on sekizi bekliyor. Herkes serasını sökecek ve buraya evler yapacaklar. Kat karşılığı villaya verecekler ya da inşaata başlayacaklar. Fethiye'de tarım tamamen bitecek. Zaten, e, Türkiye'nin en büyük ikinci hali burası Muğla Büyükşehir Belediyesi bünyesinde. Biz iki bin yedide burada rekorlar kırıyordu. iki bin dokuzda, iki bin on birde e, tarımın zirvede olduğu zamanlarda ihracat rekorları kırıyordu. E, ben, e, sizden şu anda, e, burada bütün çiftçilerimiz de buradayken şunu anlatmanızı istiyorum. Mevcut olarak Büyükşehirimizin ve belediyemizin bu ko-, kooperatifleşme konusunda çiftçilerimize destekleri nelerdir ve, e, ilerleyen dönemde neler olacaktır? Teşekkür ederim.
Evet, sağ olasın. Yani tabii tarım topraklarının e, yapılaşması, betona teslim olması doğru bir şey değil. Ama oralarda da yine doğru uygulamalar yapılabilir. Şimdi bak, zeytinlikler konusu var mesela. Hem imara girdin diye oradan anlatayım. Şimdi benim e, halamın yüz dönüm zeytinliği var. Ya bir tane kulübe yapamıyor. Yani gidecek orada zeytin toplayacak, budama yapacak, bilmem ne olacak, yağmur yağıyor, bilmem ne oluyor. Giriş, kafasını sokacak bir şey yapsa hemen mühürlüyoruz gidiyorsun. Yani normalde e, Avrupa'da, Hollanda'ya git, gör. O tarlaların tarımsal alanlarda hem üretim tesisleri hem e, çiftçinin veya çalışanların konaklayabilecekleri aslında yapılar yapılıyor. Ama bunlar tabii ki tarım topraklarını koruyarak, yani çok belli oranlarda yapılıyor bunlar. Bunlar olabilir. Şimdi bunun dışında tarım destekleri.
Büyükşehir Belediye'nin elinde her türlü imkan var. Bu konuda tarımı destekleme konusunda, mevzuat konusunda hiçbir sıkıntı yok. Yani mazot desteği de verebilir, doğrudan destek de verebilir, gübre desteği de verebilir, e, yem desteği de verebilir. Ondan sonra aynı zamanda teknik destek de verebilir. Her türlü destek verebilir. Bunları zaten belli bir oranda veriyor e, Büyükşehir. Ama biz bunun hacmini ve gücünü, desteği arttıracağız. Kim ne yapıyorsa, üretimi yapacak herkese destek vermeye hazırız. Biz Bodrum'da mumcular vardır, Garova derler oraya. Bilirsiniz belki. Garova, Büyükova ilan edildi bir de orası şimdi. Orada da Çömlekçi tarafında seracılık vardı. Öbür taraflarda sılaj için mısır ekilir. Ama genelde zeytincilik yapılır. Tütün aslında oranın en önemli gelir kaynağıydı ama tütüncülüğü zaten bitirdiler biliyorsunuz. Şimdi orada üretim yapmak isteyen herkese bütün bu saydığım desteklerin hepsini veriyorum ben. Geliyor diyor ki benim tarlamı sür, tarlasını sürüyorum. Yani üretim yapmak isteyenin önünü açmak için her şeyi yapıyorum. Tarlasını sürüyorum. Traktör aldım her bölgeye sürüyorum. Arkasından toprak analizini zaten Büyükşehir'in laboratuvarı var, yapıveriyoruz. Oraya hangi bitkiyi ekeceği, hangi işte sebzeyi, meyveyi, fidanı, ne meyveyi dikeceği her şey ortaya çıkıyor. Arkasından e, yine eğer sulamayla ilgili bir sorunu varsa da onu da çözmeye çalışıyoruz sulamayla ilgili. Şimdi ben duyuyorum mesela Ortaca Dalaman Köyceğiz'de geçen Kavaklıdere'de yatağında değil o bölgede Fethiye'ye geldiğimde de söylediler. Yani bizim sulama kanallarıyla ilgili bizim sorumluluğumuzda veya D S İ'nin sorumluluğunda olanlarla ilgili büyük sıkıntılar varmış. D S İ üstüne almıyor, Büyükşehir üstüne almıyor, ortada kalmış. Bunları da çözeceğiz. Bunlar Büyükşehir'in normalde sorumluluğunu üstlenebileceği işler. Ondan sonra gübre desteği. En son bak sonra bir tarım uygulaması. Yani sen yaş itibariyle de bu konuya da hakimsin. Yani bir e, çiftçi uygulaması bizim iletişimimizin artması açısından büyükşehir ve çiftçilerimiz arasındaki, üreticilerimiz arasındaki. Ondan sonra bütün bu şeyleri verdikten sonra da satın alım garantisi. Ben yaptım salgın esnasında. Fide dağıttık, takip ettik, gübre dağıttık, ürettirdik. Ondan sonra dedim ki satamayan getirsin. İnan sadece üç ton salatalık getirdiler. Onu da aldım, garibanlara dağıttık. Yani zaten belediyenin hani sosyal olarak gene çalışmaları oluyor ya. Yani satın alma garantili iş de yapıyoruz. Mandalini, bizim mandalinleri zincir marketlerle oturduk, anlaştık. Raflarına Bodrum mandalininden başka mandalin koyamazsınız kardeşim dedik mesela. Zincir marketlerde şimdi burada Fethiye hali varken Antalya halinden ya da İzmir halinden neden satın alma yapsın? Yani bu şekildeki çalışmaları beraber yapacağız ama sizlere ihtiyacımız var. Yani senin gibi genç, bu işe baş koymuş, gönül vermiş, kararlı arkadaşlarımıza da bizim ihtiyacımız var. Birlikte çalışacağız. Tamam.
Şimdi başkanım, e, biz bu toplantılarımızda hani öğretim üyesi e, büyüklerimiz de bize şunu söyledi zaten. E, siz kooperatifi ya da birliği kurduğunuzda Büyükşehir Belediyesi'ne gittiğinizde biz halden bir e, soğuk hava deposu veya bir dükkan istiyoruz, pazarlama konusunda, tanıtım konusunda yardım istiyoruz dediğinizde geri çevirmezler dedi.
Doğru.
Biz de bunu defalarca anlattık çiftçilere ama çiftçilerin hani sizden duyması daha iyi oldu bunu. Çünkü e, ben şunu duydum çiftçinin birisinden. Bana gelecek Osman Gürün ya da Halim Karaca, siz kurun biz size desteği vereceğiz diyecek, biz öyle imza atarız bu işe dediler. Kimseyi de ikna edemedik. Şimdi sizden duymamız daha iyi oldu.
Tamam, ben diyorum burada kurun siz, ben desteği vermeye hazırım.
Teşekkürler başkanım.
Yani geleceğim gene. Zaten seçimden sonra dedim ya, hemen seçimden sonra gelip tekrar bu toplantıyı hemen yapmamız lazım hızlı bir şekilde. Ki en azından e, yol alalım. Yani kuralım. Biz Bodrum'da da aynıydı. Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kurduk. Ya kimse gelmiyor kurmaya, kooperatife üye olmaya. Ya insanlar da galiba bu işlerden biraz sıkılmış, bıkmış. Yani sıkıntı yaşıyor, sonradan başı belaya giriyor falan diye düşünüyor. Biz ondan sonra toplandık, kurduk, ettik. Ben de belediye olarak Tarımsal Kalkınma Kooperatifini Bodrum'un en merkezi yerinde, otogarın dibinde koca dükkan verdim. Dedim ki alın abi, üretim, üreticiden malı alın, üyelerinizden burada satın. Yapıyorlar şu anda, satıyorlar vallahi. Mesela bak yeşil mandalin sattık geçen sene. Mandalin bizim biliyorsunuz açık güzel kokar. Yerli mandalini. Şimdi daha böyle gozalak gibiyken Ağustos ayında topluyoruz mandalini. Meyve olarak değil. Bu hani meşrubatın içine, alkollü içeceklerin içine atıyorlar ya, lime gibi. Bak biz şu anda mandalin on beş liraya satıldı, doğru gördüm pazarda. Ama normalde bizim e, şeyde iki lira üç lira tarlada. Biz yüz elli liradan kilosunu sattık. yüz elli liradan bak yeşil mandalini. Yani doğru işi yaparsan bu iş oluyor arkadaş yani. Onu diyorum. Evet, buyurun.
Cümleten hepiniz hoş geldiniz başkanlarım.
Hoş bulduk, sağ ol.
Saygıdeğer misafirlerim, hepinize saygıyla selamlıyorum. Ee, Sayın Başkanım, şimdi bir konuya değindiniz. Ee, su konusunda, e, kanallar konusunda. Sayın e, Fadıl'ın eniştesi Recep iki bin dokuz yılında, on bir yılında bizim elli yıllık su arklarımızı tamamen kapattı. Kapatabilirsin dedi yani. Su işlerine gidiyoruz.
Kim dedi? Fadıl'ın eniştesi mi?
Fadıl'ın eniştesi Recep var bizim yukarıda, Emine'nin hocası. Bir kanun çıkardı. Bütün elli altmış yıllık su arklarımız kapandı. Tamamen. Başvurmadığım yer kalmadı. Su işlerine gidiyoruz, biz boşadığımız karının sopuna bakmayız diyor. Kaymakama gidiyorum, ben sizin neyinize verdim karar diyor. Arık kapalı. Geldiğim zaman. Sayın Başkanım, Ee, şimdi
Anladım anladım.
şimdi bir de taşıma konusu var bizim bu mahallede. Tam sınırdayız biz, Karaçulha sınırında. Esenköy hemen hemen iki kilometre, iki buçuk kilometrede Karaçulha. Işığı aydan suyu çaydan alıyor. Yaylada bir on direk diktirecektik. beş yüz metre bir tel çekilsin dedik. Ee, Aydın müdürün yanına gittik. Aydın müdürüne konuştuk konuştuk. Ya dedi orada bir barak olsa dedi. üç beş kişi sera kuracağız. Elektrik çektireceğiz. üç beş orada dedi biz barak olsa dedi. Elektrik çekeriz dedi. Devlete maliyeti yirmi trilyon lira bunun dedi. Dedim ben orada on kişi dedim yirmi kişi sebeplenecek. Bunun dedim katma değeri şunun dev, iki yılda devlete amorti uygulayacak hemen dedim. Ödediğimiz yüzde on sekizdir dedim ben. Orada bir baraka yapacağız dedim. on beş gün duracak adam elektrik panosu şey yapacak dedim. Onu da rüzgar atacak. Gönderdiğim memur dedim yazacak. Bir de elektrik kesmeye göndereceğim kışın garda dedim. Seki'den ya da bekçilerden bir kepçe çağıracaksın. Devlete iki yüz elli lira makbuz yazacaksın dedim. on yıl önce. Dedim devlet o parayı da biz ödeyeceğiz tekrar dedim ben.
Elektrik bile alıyorsun.
Elektrik yani elektrik on, on direkt dikip de beş yüz metre elektrik çektiremediler. Sera kuracağımız yere.
Fadıl'ın eniştesi bakmıyor mu bu işlere?
Fadıl eniştesi elli yıllık su arklarımızı kapattırdı.
O su arklarına bakalım, tamam. Ben yani sulamaya zaten şimdi biz bütün dediğim gibi dört yüz seksen kilometre, dört yüz seksen seksen altı hatta dört yüz seksen altı kilometre ben araş ben e, inceledim.
Bir de, bir de başkanım, evet. Zaten başkanımın yükü haddinden fazla, ona fazla yüklemedim. Geçen bu geçen beş dönemde hiç dedim ben ikinci dönemde söyleyeceğim sana dedim. Su arıklarını falan şarapolları dedim. Birinci dönem dedim yükün ağır dedim ona zaten hiçbir şey demedim.
Tamam. Tamam onlara
Bir de başkanım bu halin bu taraftaki kapısının da açılmasını istiyoruz. Biraz sıkıntı yaşıyoruz buradan girişte. Diğer Esenköy Bozyer'den gelen müstahsillerimiz de rahat girmesi için diğer kapının da açılmasını istiyoruz.
Pazarcıların kaçıyor başladığında.
Buyur. Bak.
Başladığında da pazarcılarımız kaçıyor.
şimdi tabii ona bir şey diyemeyeceğim şimdi gari yani kapıyı açalım açmayalım. Bir Fadıl'ın eniştesine sorayım bakayım. <laughs>
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.
Tamam sağ ol sağ ol abicim. Ee, eğer son bir soru yoksa biz izninizle buyur abi.
Başkanım, hoş geldiniz, başarılar diliyorum. Şu Esenköy'de üç tane sarnıç var. Şurada sarnıç var. Bu sarnıçların bakımı Turizm Bakanlığı'na ait yoksa Büyükşehir.
Eski sarnıç, tarihi sarnıçlar mı?
Evet, eski sarnıç.
Bize ait.
Eski sarnıçlar.
Büyükşehir'de olanlar var, özel mülkte olanlar var.
Onların, onların bir elden geçmesi lazım.
Büyükşehir'de ilçe belediyesi.
İleride Bakanlığı su lazım.
Tamam ona bakacağım. Tamam.
Kendi Bodrum'da su sorunu yaşıyoruz biliyorsun. Burada su sorunu olacak yakında. Ona bir el atalım.
Tamam eski sarnıçlar bizde beş yüz tane var Bodrum'da onlardan.
Başarılar diliyorum.
Biliyorum. Bakıyoruz. Onları bir araştıramayız. Eski sarnıçları kime aitmiş? Var olun.